Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel püsküllü lif modeli yapacağız. Püsküllü lifimizi şöyle sarı ipliğimizle yapacağız. Arkadaşlar ben bu ipliği saray pazarından aldım. Daha doğrusu pazarın yanında bir tuhafiye vardı. Oradan aldım. Markası farklı bir marka. İdil marka. Fiyatı da çok uygun. 25 liraya aldım. Biraz ince ama olsun, yine de işimizi görüyor. Şöyle 2 milimlik tığ kullanarak size püsküllü lif modeli göstermeye çalışacağım hanımlar. Lifimizin yapılışı, ilk önce zincir çekeceğiz. 70 tane zincir çekerek lifimizi başlayacağız hanımlar. 3, 4, 5. Alt kısmın zincirlerini çekerken birazcık gevşek çekelim ki tığımızın girmesi kolay olsun. Arkadaşlar ben zincirimizi çekerken bu arada size sizden bir ricam olacak. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olup bildirim tuşunu açarsanız bundan sonra yapacağım örgülerden, liflerden anında haberdar olursunuz. Yaz sezonunda yemek falan yapmıştım, videolarını çekmiştim ama artık kış sezonuna girdiğimiz için tekrar örgülere başladım. Şöyle zincirlerimizi çekelim. Bu arada konuşurken zincirlerimizin sayısını da kaçırdım. Neyse, ben daha önceden siyah renkli yapmıştım. Onun üzerinde ölçerek şimdi sizlere göstermeye çalışacağım hanımlar. Siyah olan da 2 sıra püskül, 2 sıra petek olarak yapmıştım arkadaşlar. Bunu da sarı olanı da aynı şekilde yapacağım. Şimdi bunu sadece ölçü olarak kullanacağım. Şöyle 70 tane zincir demiştim ama istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Sayısı hiç önemli değil. Zaten evet, tam bir lif boyutunda olmuş zincirlerim. Şimdi hemen modelimize başlayacağım hanımlar. Şunu bir kenara alayım. Evet, 70 zinciri çektikten sonra tığımı doladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. zincirime bir tane ikili trabzan yapacağım. Arada bir zincir. Şurada bir zincir atlayacağım. Bir trabzan. Arada bir zincir. Burada bir zincir atlıyorum ve bir trabzan. Bir zincir, bir zincir atlayarak bir trabzan şeklinde ilk sıramızı tamamlayacağız. Böyle küçük petekler oluşturacağız. İkinci sırada da tekrar yine aynı şekilde yapacağız. Yine petek yapacağız. İki sıra petek yaptıktan sonra modelimizi kuracağız hanımlar.
Evet, video çok uzun sürmesin diye ben hızlı bir şekilde şu petekli olan kısımlarını tamamlayacağım ve size püskülün yapılışını göstereceğim. Ben çok kolay yapıyorum püskülü arkadaşlar. Çabucak ilerliyor. Hem bu püsküllü lifler çok rağbet görüyor. Ben sürekli örüyorum püsküllü lif. Daha önceki videolarımda da çok paylaşmıştım. Hem izlemesi çok rağbet görüyor, hem satışları çok rağbet görüyor. Eğer lif yapıp satıyorsanız tavsiye ederim, püsküllü lif yapabilirsiniz. Hem banyoda da kullanırken çok kullanışlı, güzel köpüren bir lif oluyor arkadaşlar. Şimdi ben hızlı bir şekilde şunu iki sıraya tamamlayıp geleceğim hanımlar. Şimdi şöyle iki sıra petek tamamladım. Şimdi püskül kısmına geçeceğiz arkadaşlar. 3 tane zincir çektim. Lifimi çevirdim. Lifimizi çevirdik. 5 tane zincirimizi çektik. Tığımızı doladık. Hemen kenara bir tane petek yapacağız. Tığımı doladım. Bakın şurada ara boşluğumuz var. Peteğin ara boşluğu. Oraya batırarak bir ilmeğimi aldım. Hemen şu orta parmağımızla şu sarı ipliğimizi alt taraftan hapsedeceğiz. Bakın bu şekilde. Şöyle bastıracağız. Hemen şu ipliğimizi alıp trabzanımızı bu şekilde yapacağız. İpliği parmağımızdan çıkardık. Tekrar tığımı doladım. Bu sefer ne yapıyoruz? Bu sefer ara boşluğa değil de trabzanın tepesine batırdım ve bir ilmeğimi aldım. Yine parmağımı, orta parmağımı ipliğin üzerine bastırarak hapsettim ve trabzanımı yaptım. Yine çıkardım. Yine ipimi doladım. Bir ara boşluğuna bakın baş parmağımla arada sıkıştırdım ipliği. Trabzanımı yaptım, ikili trabzanımı. Yine ipliğimi doladım. Bir ara boşluğuna bir direğin üzerine, bir ara boşluğuna yani bir trabzanın üzerine gelecek şekilde hepsine püskül yapacağız. Bakın şu orta parmağımızla ipliğimizi arkadan tutarak hapsediyoruz ve trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi yine ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Yine orta parmağımı koydum ve trabzanımı yaptım. Şimdi trabzanın üzerinden ilmeğimi aldım. Parmağımla ipliği arkada hapsettim ve trabzanımı yaptım. Bir ara boşluğundan ilmek alıyoruz. Yine parmağımızla arkadan sabitliyoruz ve trabzanımızı yapıyoruz. Bir trabzanın üzerinden bir ara boşluğundan olacak şekilde şöyle arka kısmını da göstereyim. Bakın püsküllerimiz oluşmaya başladı.
Bir ara boşluğundan ilmek alıyoruz. Parmağımızla sıkıştırıp trabzan yapıyoruz. Bir trabzanın üzerinden. İki sıra bu şekilde yapacağız. Yani iki sıra derken iki sıra önde, iki sıra arkada püskül olacak şekilde yapacağız. Daha sonra araya iki sıra petek, iki sıra fıstık, pardon iki sıra püskül, iki sıra petek şeklinde lifimizi tamamlayacağız hanımlar. Şöyle tekrar arka kısmını göstereyim size. Bakın püsküllerimiz oluşmaya başladı. Yani şu püsküller iki tane ön kısımda olacak, iki tane de arka kısımda olacak. Aralarda da iki sıra petek yapacağız. Aynen bu siyahta yaptığımız gibi. Ben yine biraz lifimizi büyütüp geleceğim hanımlar. Bu sefer size şu kenar kısımlarını göstermeye çalışacağım. Kenarlarına isterseniz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Ama ben ufak bir oya yapıyorum. Yani maydanoz dediğimiz oyayı yapıyorum kenarlarına. Şu lifimi birazcık büyütüp geleyim hanımlar. Şöyle 4-5 sıra öreyim. Azıcık ortaya çıksın. Kenarlarında nasıl yapıldığını göstereyim. Devam edelim. Şimdi püsküllü lifimizi bakın ben şöyle 7-8 sıra ördüm. Şu alt kısmına 1-2 sıra püskül gelecek şekilde yaptım. Daha sonra 2 sıra petek yaptım. Yukarıya yine 2 püskül gelecek şekilde arkalı önlü her iki tarafı da tersi düzü yok, yani her iki tarafı da aynı. Ben bu şekilde birazcık lifimi tamamladım. Siz de aynen bu şekilde yapıp lifinizi tam bir kare haline gelecek şekilde büyütün. Daha sonra da kenarlarına kenar oyası geçelim. Ben şimdi bunu video uzun sürmesin diye tamamlamayacağım. Ama sadece size kenar oyasını bir göstermek istiyorum. Lifimizi bitmiş farz edelim. 1, 2, 3 tane sıkıca zincir çekiyoruz. Bakın bir, ikinci peteğin tam şu yuvaya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve yaptığımız trabzanın belinden dolayarak sık iğne ile birleştiriyoruz. Yine aynı noktaya bir trabzan, 4 zincir. Yine yaptığımız trabzanın beline dolayarak sık iğne ile birleştirdik. Tekrar ipimizi aldık ve aynı noktaya bir trabzan üzerine 4 zincir ve beline doladık. 1, 2, 3. İsterseniz bu aradaki zinciri 2 tane de çekebilirsiniz. Elinizin sıkılığına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3. yuvaya, yani 3.
Trabzanın tepesine bir sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar 1, 2, 3. yuvaya bir trabzan, 4 zincir, yine aynı yuvaya bir trabzan, 4 zincir yapıp beline sık iğne ile sabitledim. Üçüncüyü de yapalım. 4 zincir ve trabzanın tepesine sabitledik. Arada 3 zincir ve onu da buraya sabitleyip 3 zincirimizi çekip devam edeceğiz. Kenarlarına da ben bu şekilde oyasını yapmayı düşündüm. Genelde bütün liflerin kenarına bu şekilde oya yapıyoruz ama siz dilediğiniz oyayı da kullanabilirsiniz. İsterseniz hiç kenar oyası yapmayabilirsiniz bile. Lifimiz gayet güzel oluyor. Videonun başında zaten siyah olanı da göstermiştim. Sarısı da çok hoş oldu. Dediğim gibi bunun 4 etrafında eşit olacak şekilde tamamlayıp lifimizi bitirelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.